Dilerim. Oraya basıyorum işte, sonra bir ekran çıkıyor, ona basıyorum, oluyor. Video başlıyor. Oğlum, oğlum bu saatte Roblox mu oynanılır ya? Gece üç olur. Ol, olsun da görün bakalım. Lan. Hadi oraya çıkıp girdim. O. Binin eldiveninin süper gücüne bakacağım. Anlamadım. İngilizcem yetmedi. İngilizce yazmışlar amına koduklarım. Benim de İngilizcem yetmiyor tabii bundan. Böyle yapınca. Çok İngilizce. Bu arada ben bir keresinde Mouse Academy oynuyordum. Orada yakında onun da videosu gelir. Sadece hafta sonları böyle ateşli video gelebilecek. O yüzden kaçırmayın. Mouse Academy oynarız ateşli hafta sonu ya da yarın. Sizlerle oynarız. Ya arkadaşlar bu arada isterseniz istek atabilirsiniz. Kabul ederim. Bazılarını ama kabul etmeyebilirim. Söyleyeyim. Ama isterseniz istek atın. Singopat çıkacak, o değil. Singopat da var. Niye Singopat diye birisi var oğlum? Türk. Türk çıktı. Ama bu eldiveni nereden buluyorsunuz abi? Türk. Durun ekranım dönüyor. Bir daha bir bakacağım buraya. E öyle bir eldiven yok. Güzel. Ah, basketbol eldivenini gördüm. Bakın kaç istiyormuş? yirmi milyon mu? Baller. Üçe ne? Bakalım Game Pass'te var mı? Oğlum Game Pass'te de yok. Siz bunu nereden alıyorsunuz ya? Oğlum harbi. Arkadaşlar olanlar söylesin. Hani yorumlara yazsın. Nereden alıyorsunuz bunu merak ettim. Bilmediğim gizli bir el kısmı mı var?
Neyse arkadaşlar, bir dakikalarda.
Tragic events in history.